Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Bakalım kimler gelmiş. Esra Hocam buradalar. Feyza Nur Hocam, Hesna Hocam, Kadriye Hocam, Samet Hocam. Evet, diğer kardeşlerimiz de toparlana dursunlar. Evet, iyi kötü anılarımızla beraber bir haftayı daha böylece bitirmiş olduk kardeşlerim. Öyle değil mi? Genel değerlendirme yapacak olursak zarardayız. Hani bilirsiniz bedestenler vardı eskiden. Üstü kapalı böyle kıymetli eşyaların satıldığı yerler. İslam sanatları tarihi dersinde inşallah ona değineceğiz İslam sanatlarında. O bedestenlerde adamın biri öyle dermiş. Ya bugün de zarar ettik. Dükkanı kapatacağı zaman komşular her gün adam böyle veryansın ediyor. Bugün de zarar ettik diye. Ve komşular toplanmışlar. Ya demişler arkadaşlar yarın hiçbirimiz kepenk açmayalım. Dükkanlarımızı açmayalım. Bu arkadaşımız da devamlı zarar edip duruyor. E, o kâr etsin demişler. Ve karar vermişler. O gün dükkanı açmamaya, ertesi gün hiç kimse dükkanı açmamış. Bizim adam akşama kadar çalışmış, satış yapmış, kapatmasına yakın. Demişler ki gidip bu kardeşimizin mutluluğunu beraber paylaşalım. Bakalım nasıl alışveriş yaptı, nasıl para kazandı. Adam aynı şekilde yine öyle veryansın ediyormuş. Arkadaşlar demiş bugün de zarar ettik. Ya demişler sen ne açgözlü adamsın ya. Hiçbirimiz açmadık. Bütün satışları sen yaptın. Hala zarar ettim diyorsun. Ya arkadaşlar demiş ömürler gitti ömür. Ömrümüz demiş her gün gidiyor. İnsanlar ikindi vakti olduğu zaman eskiden ağlarlarmıştı hocam. Evet böylece iyi kötü neyse bir haftayı daha geride bıraktık. Tabii ki kendi değerlendirmenizi aslında kendiniz yapmanız lazım. Samet Hocam burada galiba. Samet Hocam haftalık değerlendirmenizi yollamadınız bana. Sesim geliyor mu Samet Hocam? Evet sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum kendi kendime mi konuşuyorum yoksa? Evet sesim geliyor değil mi? Evet sıkıntı yok. Evet kendi değerlendirmenizi kendiniz yapacaksınız hocam. Yani ben bu hafta neler yaptım acaba? Sınav için hazırlıklarım nasıl gidiyor? Benim sistem üzerinden takibimden açıkçası hocam memnun musunuz diyecek olursanız e, bakalım beraber sizinle beraber inceleyelim. Bakalım memnun muyuz değil miyiz? Hep beraber karar verelim. Evet ekranım geliyor değil mi arkadaşlar? Ekranı görüyorsunuz. Tamam Samet Hocam yarın inşallah bekliyorum. Evet ekranı görüyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız ya da cevap verir misiniz?
Evet, ekranımız görünüyor. Sistemde gördüğünüz gibi arkadaşlar elli dokuz tane şu an toplam üyemiz var. Ve en çok mesaj gönderenler, evet bakın iş, e, bakın gördünüz mü? Taşlar yerine oturmuş. Ben gene birinci sıraya geçmişim. Hilal Hocam, Furkan Hocam nerelerdesiniz? Bakın geride kalmışsınız. Yani ilk gün evet ileri atılıyoruz, hızlı gidiyoruz. Evet iyi başlıyoruz derse ama bunun sonunu getiremiyoruz maalesef. Ee, bizim öğrenci kardeşlerimizin maalesef e, böyle bir huyumuz mu var diyelim. Tabii ki bu kötü bir şey. Yani sonunu getirememek değil mi? Geçenlerde kanalı karıştırırken e, bir, bir yarışa denk geldim. E, koşu yarışı. İşte bitmesine saniyeler var. Arkadan başka bir grup geldi. Önde bir üçlü grup vardı. Onları geçtiler gittiler. İlk üç. Ben onlardan birisi olacak diye beklerken arkadan üç kişi geldi. Onları geçti gitti. Yani bu yarış arkadaşlar, bu yarışta sonuna kadar, sonuna kadar gideceğiz. Ve burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Süreklilik hocam, süreklilik. İbadette bile Rabbimiz ne arıyor? Süreklilik diyor değil mi? Devamlı yapılan. Siz devamlı e, çalışmalarınızı devamlı yapmanız lazım. Ya ben bir gün sabahtan akşama kadar yirmi dört saat çalışacağım. Ertesi gün yatacağım. Olmaz hocam, öyle verim alamazsınız. Bu yüzden yapmanız gereken e, nedir? Ya üzerinize düşen görevi yapacaksınız hocam. yirmi dört saati her hafta söylediğim şeyleri tekrarlıyorum burada da. Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerimiz yine geride kalmışlar. Hatta hiç buralara giremeyen, isimlerini görmediğim kardeşlerim var. Ve üçüncü hafta içerisinde mesela iki tane ödev paylaşmıştım. Ödevi yapan bir kardeşimiz olmuş. Hemen giriyorum. Kimmiş o arkadaşımız? Bulut arkadaşımız cevap vermiş. Diğerleri herhalde uyuyorlar. Ya da burayı görmediniz mi hocam? Her hafta burada biz ödev paylaşıyoruz. Yani burada bu ödevleri yapmaya gayret edeceğiz. on üç kişi görmüş bu ödevi ama bir kişi yanıtlamış. Evet, on üç kişi bu ödeve bakmış ama bir kişi yanıtlama zahmetinde bulunmuş. O, özellikle o Bulut kardeşimize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar yıllar önce sekiz yaşlarında bir çocuk varmıştı. sekiz yaşlarında bir çocuk vardı. Bu çocuk ödev yapmayı hiç sevmiyordu. Yani ödev ne ki diyordu ya. Bir gün öğretmeni bunu eve şikayete geldi. Annesi babası bunu bir güzel azarladılar çocuğu. Çocuğun da bu çok zoruna gitti. Dedi ailem beni galiba sevmiyor. Bunlar beni istemiyor. Öğretmen, anne, baba beni ortaya aldılar. İşte dedi bu çocuk beni istemiyor bu ailem. Ben ne yapayım en iyisi? Onların bir kumbarası varmıştı. O kumbarayı kırmış. Tamam arkadaşlar. İçindeki paraları alarak Kaçmış. Nereye kaçıyor? Yaklaşık bin kilometre uzaktaki İstanbul'a gidiyor. Terminale gidiyor. Küçücük boyuyla sekiz yaşındaki çocuk ne olacak? Yanına da amcasının oğlunu da almış. Onu da kandırmış. sekiz yaşında bir çocuk terminale gidiyor bilet almaya. Diyor ki işte ben babam gönderdi. Biz bilet alacağız iki tane İstanbul'a ve o şekilde biletçiyi kandırarak biletleri almışlar. Otobüse biniyorlar, İstanbul'a gidiyorlar arkadaşlar. Kaçıyorlar. Niye? Ailesi onları istemiyor diye. Ve çocuk kaçıyor, İstanbul'a gidiyorlar, terminale iniyorlar. Orada korkuyorlar tabii ki, işlerine bir korku düşüyor. Neden? Orada dilendirilen çocukları görüyorlar. Böyle bir taksiden indirilmiş üç dört tane çocuk, her birlerini bir köşeye koymuşlar terminalin köşelerine. Çocuklar orada dilendiriliyor. Çocukların içerisine bir korku düşmüş. Acaba demişler biz de bunların eline düşersek halimiz ne olacak? Bizim demişler e, bizi de dilendirirler ya da organ mafyası bizim organlarımızı alırsa ne olacak? İki çocuk korkudan hemen tekrar dönüş biletlerini almışlar. Gittikleri yerle İstanbul arası bir günlük mesafe. Düşünün, bir gün yolda geçiyor gecesi. Gündüzü akşama kadar orada kalmışlar. Ertesi gün geri dönüş ve o günü akşama kadar üç gün çocuklar kayıp. Aile perişan. Polise, karakola başvuruyorlar. Çocukları arıyorlar. Çocuklar acaba nerede? Çocuklar firar etmiş. Çocuklar firarda. Ve çocuklar tabii pişman olmuşlar. Evlerine geliyorlar sonra. Ailenin ne demek olduğunu az çok o sekiz yaşındaki çocuk kavruyor bunu. Ve ondan sonra kendine söz vermiş. Demiş ki ve bundan sonra ben ödevlerimi düzenli olarak yapacağım. Ve gerçekten de öyle olmuş arkadaşlar. O çocuk ondan sonra öyle bir değişmiş ki ailenin kıymetini anlamış. Öğretmeninin kendisi için evet kötü bir şey istemediğini, kendisini sevdiği için o tür şeyleri istediğini aklına yerleştirmiş. Her gittiği okulda parmakla gösterilmiş, her gittiği okulda birinci olmuş. Öyle bir çocuk yetişmiş. Anne, babası, özellikle babası demiş ki öyle bir çocuk yetiştireceğim ki ben hastalandığında iğnemi yapacak. Gerçekten de babası hastalandığı zaman iğnesini yapmış. Ben demiş vefat ettiğimde arkamdan hatimler indirecek, Yasinler okuyacak. Gerçekten de öyle olmuş arkadaşlar. Evet, o çocuk bendim arkadaşlar. Yani yıllar önce ben de hiç ödev yapmayı sevmeyen, böyle ödev ne ki diyen, bunu böyle göz ardı eden bir çocuktum. Ama yani şimdi sizi gidip çocukluğunuza dönün, onları tekrar yaşayın, işte ödev, bunları ben size yazıyorsam buraya, yani sizin iyiliğiniz için hocam. Yani yoksa bunu yapsanız ne olacak, yapmasanız ne olacak? Ama burada araştıracaksınız.
Bir şeyler öğreneceksiniz. Burada koyduğum bu iki ev ödevi belki de çıkacak sorulardan birisi. Onun belki de alt zemini olacak. Bunu sen asla bilemezsin. Bu yüzden sizden istirhamım, ya buraya koyduğum ödevleri şöyle bir bakın. Ya on dakikanızı almaz. Bunları araştırın, bulun bir şekilde. Yani nerede? Bulmak o kadar zor olmamalı. Yani bakın bir kardeşimiz sadece buna cevap vermiş. İnanamıyorum. Evet, her dersimde böyle varyansın ediyorum ama şimdi de şeye bakıyorum. Soru çözenlere en son mesela Melike kardeşimiz iki tane test çözmüş. Evet, Melek Bingöl, Ercan kardeşim, Hilal kardeşim, Özlem, Melek hocam, Esra hocam, Nazife hocam. Evet, çözenler gördüğünüz gibi belli. Fatma hocam, Melike hocam. Evet, burada ben kimlerin hangi soruları çözdüklerini görüyorum. Yanlışlarına da bakıyorum. Nazife hocam çözmüş, Afife hocam, Esra hocam, Sayın hocam. Evet, bak isimleri burada az çok görüyorum. Diğerleri neredeler? Yani onlar neden çözmüyorlar? Yani burada bakın elli dokuz kişiyiz. Hadi ortalama, şurada nereden görürüz onu? Ortalama günlük çevrim içi olan otuz dört kişi. Evet, otuz dört kişi sitemize giriyormuş elhamdülillah. Yani otuz dört kişi takip ediyor. Evet, sitenin içerisine giriyor ortalama. Ve bunlardan sekiz tanesi erkekmiş, otuz beş tanesi bayan. Evet, altı tanesi cinsiyetini belirtmemiş tabii. Şimdi arkadaşlar burada size iş düşüyor hocam, size iş düşüyor. Sizin biraz daha gayret etmenizi ben bekliyorum açıkçası. Şimdi ben kendime soruyorum, acaba ben ne yapabilirim? Bu kardeşlerimize nasıl daha çok yardımcı olabilirim? Onun arayışındayım. Yani ders anlattıktan bitti ama çoğu kardeşimiz mesela bakalım üçüncü haftadaki e, kelam inanç videolarına bakalım şimdi. Evet, on iki kişi tekrar izlemiş. Evet, videomuzda kelam dersini on iki kişi tekrar izlemiş. Şeye bakalım. Fıkıh dersine bakalım. Fıkıhı kaç kişi izlemiş? Evet, fıkıh tekrarları burada görünüyor. Yani demek ki kardeşlerimiz çoğu geriden geliyor. Bakın fıkıh e, ders beşi elli iki kişi izlemiş. elli iki kişi elli iki defa izlenmiş diyebiliriz ya da. Evet. Mesela başlangıçlar güzel. altmış, elli bir, otuz dokuz, otuz yedi, elli iki tekrarlar da yapılıyor güzel. Ama gitgide bu düşüyor performansımız. Yani grafiğimiz bizim yukarı doğru olması lazım. Ama tam tersi gidiyor. Ben bunu şimdi bunun arayışı içerisindeyim. Acaba bu grafiği nasıl yukarıya yükseltiriz? Bunun şimdi ben arayışı içerisindeyim. Evet, fikri olan kardeşim varsa bugün onu konuşturmak istiyorum. Evet, sizleri konuşturmak istiyorum. Evet, kim konuşmak ister? Hocam ne yapabiliriz? Bu grafiği nasıl yukarıya yükseltebiliriz?
Kim konuşmak ister? Evet, konuşacağız hocam. Öyle yağma yok. Bak sırayla ben buradan isim olarak söylemek istemiyorum. Herkes fikrini söylesin. Hocam şöyle şöyle yapsak daha iyi olur. Yani bu buradaki benim bu pazar günkü programım aslında bugün canlı dersim falan yok da ben ama görüyorum, üzülüyorum. Size ne yapabiliriz? Hep beraber bunu bunun önünü almamız lazım. Daha yolun başında sayılırız. Yani daha iki dersi bitirdik. Üçüncü derse başladık. Daha geride on beş tane dersimiz var hocam. Yani bunlar dersler yığıldığı zaman yarın sizde bir böyle şeylik çıkaracak ortaya. Karamsarlık çıkar. Ya ben bunları ulaştıramayacağım, nasıl ulaştırırım gibi öyle bir vehme kapılmanızı istemiyorum. Bu, burada süreklilik lazım hocam. Yani benim sizden istediğim dersleri sürekli takip etmeniz, ödevleri sürekli yapmanız, konulan testleri hemen zamanında çözmeniz. Ya elli tane soru test atıyorum değil mi? Hemen onu elli taneyi bir zaman ayırıp hemen o şey, onu çözmeniz lazım. Evet, kim konuşmak istiyor? Samet Hocam sizden başlayalım. Konuşmak ister misin? Ne yapmamız lazım?